Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere bir Metaverse projesinin ön satışından bahsedeceğim. Hangi borsalarda listeleneceğinden konuşacağız. Nasıl alınacağını, nasıl satılacağını konuşacağız. Gelin hep beraber videoya geçelim. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Aynı zamanda Telegram grubumuza her zaman sizleri bekliyorum. Twitter'ımızda aktif, oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Şimdi projenin adı byepix arkadaşlar. Bu bir Web3 Metaverse projesi. Şu an ön satış aşamasında 9 Kasım'a kadar ön satış devam ediyor. Listeleme gördüğünüz gibi 10 Kasım'da olacak. Listelemesi kesin olan borsalar probit ve bitmart arkadaşlar. Aynı zamanda Initial Exchange Offering yani Gate.io'da da Initial Exchange Offering olarak ön satışa sunulma ihtimali mevcut. Bir de NFT serisi de olacak ve bu da Binance NFT Market'te şu an yerini almış. Daha NFT'ler tabii ki ortada olmadığı için NFT'leri göremiyorsunuz ancak listelemesi onaylanmış. Official olarak yani resmi olarak Binance NFT Market'te bunları görebileceğiz. Onun dışında CoinMarketCap'te de gördüğünüz gibi hem yeri hazırlanmış hem de ICO yani ön satış kısmında kendilerinin yeri var. Onu da biraz daha inceleriz. Twitter sayfaları bu şekilde arkadaşlar. CoinMarketCap'te ise ICO yani ön satış aşamasının devam ettiğini görebiliyoruz. Burada ne kadar kaç adet satılıyor bunların detaylarını görebiliyoruz. Linkler hepsi burada mevcut. Ben ayrıca açıklamalar kısmına bırakacağım. Yalnız burada en önemli bilgi listelemenin 5 dolardan açılacağı, yani 10 Kasım'da listeleme açıldığı zaman Bitmart ve Probit'te 10 dolardan açılacak arkadaşlar. Ancak şu an ICO fiyatı oldukça düşük. Dolayısıyla şu an bile aldığınız zaman listelemede 5 dolara satıp bayağı bir X yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla listelemede fiyat bu sebepten dolayı herkes satacağı için düşebilir. Ancak hızlı davranıp listeleme anında ilk dakikalarda satılıp bol X'li karlar elde edilebilir. Gelin beraber bakalım şu an nasıl alınıyor, ne kadar alınıyor. Bunları bir inceleyelim. Ana sayfaya geldiğimiz zaman arkadaşlar buradan Go to Presale diyoruz. Ön satışa git yani. Arkadaşlar video mobilden devam ediyorum. Çünkü web sürümünde bir sıkıntı var. Kayıt olduğunuzda hesabınız otomatik onaylanmıyor. Problem yaşanıyor. Dolayısıyla az önceki ekrandan Register'a tıkladıktan sonra bu sayfayı mobilimizden yapalım ve MetaMask'ın browser üzerinden yapın. Ben size şu an hemen hızlı göstermek için Safari'den girdim. Siz bunu MetaMask'ın browser'ından gireceksiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi giriş yaptığınızda sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu arayüz. Buradan akışı görebilirsiniz. Wallet adresiniz otomatik olarak burada çıkıyor. MetaMask'ta girdiğimiz için buradan Buy Now'a basıyoruz. Şimdi bize 3 tane opsiyon sunuyor arkadaşlar. Stage 1'de 30 günlük bir kilit var ve tokenlerin tanesi 0.33 dolar. İkinci aşamada ise kilit 90 güne çıkıyor ve tanesi 0.27 dolar oluyor. Stage 3'te ise 180 günlük bir kilit süresi var ve fiyat 0.18'e düşüyor. Şimdi biz en az kilitten alalım. Mesela buraya 51 dolar diyelim arkadaşlar. 51 dolar. Solda calculate var. Buna basmam gerekiyor. 51 dolara 154 token veririm diyor gördüğünüz gibi. O zaman kırmızı Buy Epix butonuna basıyorum. Şöyle aşağıya inelim. Buraya tekrar dolar bazında 51 yazıyoruz. Ödemeyi BNB ile yapacaksanız gördüğünüz gibi 0.18 BNB tutuyor. MetaMask'taki Boost ile yapacaksanız diyor 51 Boost. Buradan Pay with MetaMask diyorsunuz arkadaşlar. Connect deyip onay verdikten sonra eğer Boost alacaksanız Boost'la, eğer değilse buradan işte BNB coin'i seçerek neyle almak istiyorsanız Pay with MetaMask'e siyah butona basıp MetaMask üzerinden kolayca, rahatlıkla alım işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Satın alımı yaptıktan sonra şu Buy ICO tarafında My Tokens ve Tokens History kısmını takip edebilirsiniz arkadaşlar. 9 Kasım ICO'nun son günü, 10 Kasım'da kendilerinde bahsettiği gibi Bitmart ve Probit üzerinde listelenme olacak. Gate.io'da da eğer Initial Exchange yapabilirlerse, yani Exchange Offering, yani ön satışlarını dahil edebilirlerse orada da listelenme olabilir. Tabii ki bu kesin değil. Öyle olabileceğini bildirmişler. Bitmart ve Probit'te de açılış fiyatı tahta 5 dolar ile açılacak arkadaşlar. Dolayısıyla ilk dakikalarda satmak için aceleci olmakta fayda var ki düşmeden BolX'te satabilin arkadaşlar. Tabii ki bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Her şey çok daha düşükte de gidebilir saniyeler içerisinde. Bunu ancak tahta açıldığı zaman görebiliriz. Onun dışında şu ICO staking kısmında işte aldığımız tokenlerin stakingini vesaire yapabiliyoruz. Referral kısmında My Referral kısmından siz de kendi arkadaşlarınızı vesaire davet edebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında bu arayüzde bahsedecek başka bir şey yok. Zaten oldukça kullanım basit bir arayüz.
Bunlar dışında arkadaşlar ekstra bilgi almak isterseniz buradan ana sayfadan Docs kısmına geldiğiniz zaman bu şey çıkacak karşınıza. Şu white paper'a gelirseniz white paper'ı açar. 37 sayfalık detaylı bir white paper'ı var. Buradan white paper'ı, tokenomics ile alakalı bütün bilgileri vesaire elde edebilirsiniz. Onun dışında şu sayfada bir white paper gibi ama ulaşımı çok daha kolay. Sol tarafta menüler var. Oldukça detaylı bir şekilde her şey yazmışlar. Yani NFT kısmından, oyun kısmından vesaire, ICO kısmından, her türlü kısmından, özelliklerden bazı görev yaparak para kazanılabilecek şeyler de var platformun içerisinde. Onlardan da bahsetmişler. O yüzden bunlara da bir göz atabilirsiniz eğer isterseniz. Bu proje için benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan sorular varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler, bol kazançlar.